çıkarabiliriz. Şimdi 21 Aralık'a bakalım. Bakın Haziran'a yazdıklarımızın tam tersini yazacağız. 21 Haziran'da yaz başlıyordu. 21 Aralık'ta ise tam tersi 21 Aralık kış başlangıcıdır. Neden kış başlar? Güneş ışınları en eğik, yani en dar açıyla gelir. Bakın 21 Haziran'da en dik açıyla geliyordu. 21 Aralık'ta en eğik açıyla gelir diyoruz. Gölge boyu 21 Haziran'da en kısaydı. 21 Aralık'ta ise gölge boyu en uzundur Türkiye'de. 21 Haziran en uzun gündüzdü. Bu sefer 21 Aralık için en uzun gece, en kısa gündüz diyeceğiz. Bu tarihten sonra, bakın en uzun gece yaşandığına göre bu tarihten sonra geceler kısalmaya, en kısa gündüz yaşandığına göre de artık gündüzler uzamaya başlar. Şimdi gene son maddemiz, bu tarihte yani 21 Aralık tarihinde kuzeye gidildikçe 21 Haziran'da gündüz uzuyordu. Bu sefer kuzeye gidildikçe gece süresi uzar diyoruz. Şimdi şu soruyu tam tersine çevirsek. Şunu 21 Haziran değil de bunu desek ki 21 Aralık tarihinde aşağıda verilen hangisinde gündüz süresi en kısa en uzundur desek. Şimdi gene bu soruda da en güneydeki ve en kuzeydeki iller doğru cevaplar olacak. Ama şöyle değiştireceğiz. Bu sefer 21 Aralık'ta kuzeye gidildikçe gece uzayacak. Doğal olarak Sinop'ta en uzun gece, Hatay'da ise en uzun, en kısa gece, yani en uzun gündüz olacak. Yani 21 Haziran'ın her şeyini terse çeviriyoruz 21 Aralık tarihinde. Dediğim gibi şu madde özellikle arkadaşlar karşınıza çıkacak. O maddeyi unutmuyoruz. Hani yaz mı başlıyor, kış mı başlıyor, onu genel kültürünüzden zaten biliyoruz. Haziran'ın yaz ayı olduğunu, Aralık'ın yaz ayı olduğunu, kış ayı olduğunu kendimiz de biliyoruz. Gündüzün uzun olduğunu, gecenin uzun olduğunu az çok tahmin edebiliriz. Ama özellikle şu maddeyi lütfen unutmuyoruz. Kuzeye gidildikçe 21 Haziran'da gündüz uzuyor, 21 Aralık'ta